Kadınlar konuşmak isterler, tartışmak isterler. Ama erkekler susar, öylece otururlar. Sanırım herkese bir şekilde tanıdık gelmiştir. Tabii bu karşılaştırmayı yaparken daha çok bir erkekle bir kadını konuşuyorken ya da tartışıyorken hayal etmelisiniz. Çünkü bir erkekle bir erkek zaten konuşabilir. En azından belli bazı tabu sınırlarına gelene kadar. Bir kadınla bir kadının konuşmasına da diyecek bir şey yoktur. Çünkü kadınlar konuşurlar. Gerçekten bayağı bir konuşurlar. Bir kadın için günde ortalama 23.000 kelime kullanır diyorlar. Bu 6.4 saat boyunca her saniye bir kelime konuşmakla eşdeğer bir sayı. Onlarla yarışmak zor. Fakat analiz etmek kolay. Tüm bu analiz sürecine başlamadan önce şu hipotezi aklınızda tutun ve tüm kontenti bunu aklınızın bir köşesinde tutarak dinleyin. Erkek konuşmaların içeriğine odaklıdır. Kadın içerikten çok konuşma eyleminin kendisine odaklıdır. Bir erkek gündelik hayatında gerek kadınlarla gerek erkek arkadaşlarıyla bazı şeyleri hiç konuşmaz. Bu konuşulmayan konuların derinliği ve çapı kişiden kişiye göre değişir. Ama erkeğin sosyal hayattaki gücü özdeşleşmiş ve bu özdeşleşme neticesinde erkek evine ekmek getiren, çalışan, ter döken, ağırbaşlı, çok konuşmayan bir varlık şeklinde toplumsal bir cinsiyet kazanmış olur. Erkek sessizce bu ona biçilmiş rolü benimseyerek büyür ve algısı bu rolün baz olduğu bir zihinde gelişir. Ardından çevresel etmenler erkeği bir bakış atan, bütün sorunları çözen bir karakter ve profil algısıyla yoğurmaya başlar. Erkek, çevreden gördüğü insanlar ve bazı şehir efsaneleriyle, mitlerle öyle her şeyi konuşmayan, gerekirse masaya yumruğunu vuran, hatta gerekirse şiddete başvuran, kaba saba bir varlık haline dönüşür. Tam dönüşmese de erkeğin içten içe arzusu buna dönüşmektir. Çünkü güçlü olan erkek buna dönüşmüş erkektir. Erkek buna inandırılır. Bu dönüşümü tamamladığını gösterdiği en basit ve en az çaba gerektiren ibare erkeğin sessizliğidir. Erkek omuzlarındaki yük ve damarlarındaki testosteronla öyle çocuk gibi her şeyi konuşmaz. Kaya gibi sert, dağ gibi mert bir biçimde durur. En azından öyleymiş gibi rol keser.
Bu sessizlik ve konuşkan olmama ideali erkeğin konuşurken konuştuğu içeriğe dikkat etmesine sebep olur. Zaten çok konuşamadığı için öz konuşmak ister ve çevresindeki konuşmaların da kendi konuşması gibi öz olduğuna inanır. Çünkü kimse öyle her ağzına geleni konuşmamalıdır. Herkes düşüncelerini tartmalı, gerekirse filtrelemeli, analiz etmeli ve sonra konuşmalıdır. Erkek için ideal konuşma eylemi budur. Kadınlarda ise durum biraz farklı işler. Bir kadın doğduğu andan itibaren erkeğe gösterilen tavırdan daha farklı tavırlarla büyütülür. Ona bir erkeğe nazaran daha narin, daha sakin davranılır. Mesela aynı hatayı yapmış bir kız çocuğu ve bir erkek çocuğu düşünün. Bir erkek çocuğunun bu hatadan dolayı azar işitip hatta belki tokat yeme ihtimali kız çocuğundan kat be kat fazladır. Bir anne baba yapılan bu hatanın sebebini dinlerken bile kız çocuğuna erkek çocuğundan daha hassas davranır ve onu dinler. Kız çocuğunun hatanın sebebiyle ilgili söylediği şeyler açıkça bir bahaneden öteye gitmiyor olsa bile babası onun söylediklerini dikkatle dinler ve basitçe kızı eğleyerek onu kırmadan "Tamam, bu seferlik affettik seni ama bir daha yapma, tamam mı Ponçik?" şeklinde bir tavır sergiler ve konu kapanır. Karşılaştığı tüm olaylarda dikkate alınıp narince dinlenilmeye alışan kız yavaş yavaş konuşurken zekasını kullanmaya ve konuşurken söylediklerini bilinçli olarak değiştirerek kendisinden bir şeyler katarak konuşma denemeleri yapar. Ve anlar ki değiştirse bile, hatta bazen dinleyici geçse bile dinleyici bunları anlamaz ve narin bir şekilde onu dinlemeye devam eder. Tam da bu an kadının yalan silahıyla ilk tanışmaya başladığı zamana denk gelir. Ve bu silahı alıp yavaş yavaş atış denemeleri yapar. Kadın artık her söylediği dinlenen, aklına her geleni konuşabildiği, illaki onu dikkatle dinleyen ve ona hak veren en az bir kişinin olduğu bir dünyaya merhaba der. Belki fiziksel olarak bir erkek kadar güçlü ve yaşam şekli konusunda özgür değildir. Ama en azından istediği gibi konuşabilen kadın kendisini konuşma konusunda rahatça geliştirir.
Hatta bu olayı o kadar ilerletir ki belli bir seviyeden sonra konuşulan şey ile anlatılmak istenen şeyin ayrıldığı, anlatılmak istenen şeyin konuşulan şeyin bir alt metni olarak sunulduğu bir döneme gelir. İşte bu döneme ulaşan kadın, ben sana git derken aslında gitme demek istedim diyerek git dediği için gittiğinizden dolayı size kızar. Bu döneme erişmiş profesyonel bir kadın için konuşmak o kadar sıradan ve uçucudur ki kadın zaman zaman sizinle direkt olarak, zaman zaman sizinle alt metinden konuşur. Ve alt metinden konuştuğu zaman kadının sarf ettiği kelimelere değil, bu kelimelerin çıkmasına sebep olan alt sebeplere odaklanmanız gerekir. Ve siz bu gerçek sebeplere parmak basana kadar da kadın geri vitese takmaz. Adeta sivriltilmiş ve uçlarına zehir sürülmüş kelimelerle erkeği delik deşik eder. Konuşmak konusunda kıt olan erkek, çevreden aldığı erkek rolünün duygularını açığa çıkarmasını engellediği için duygusal boşalımını konuşma haricinde başka şeylerle çözmeye çalışır. Ya da konuşma öncesinde mesela alkol alır daha rahat konuşabilmek için. Ama bu esnada kadın sizi manipüle etmenin değişik yollarını arar. Hangi kelimelerle daha çok acı çektiririm acaba diye düşünür. Bunu basit bir deneyle anlayabilirsiniz. Yoldan geçen bir adamın karşısına çıkın ve deyin ki, birader, senin ananın koyayım. %97 ihtimalle ne diyorsun lan sen le başlayan bir tetiklenme gözlemleyeceksiniz. Bir kadına aynı küfür ettiğinizde ise ay yazık, kromozomu eksik galiba der ve geçer. Siz de ettiğiniz küfürle orada çakılır kalırsınız. Şimdi aklındaki şeyleri rahatça konuşamayan, tabularının izin verdiği şeyleri konuşabilen bir varlıkla, her ağzına geleni rahatlıkla söyleyebilen, zaman zaman alt frekansa inip gizli iletişime geçen, zaman zaman üst banttan duygu sömürüsü ve ağlama silahıyla sizi kurnazca manipüle edebilen bir varlığı aynı ortama koyun ve tartıştırın. Ne olmasını bekliyorsunuz? Son model nükleer denizaltıyla kayıkçı teknesinin vs atmasından farksız bir durum. Sonuç ortada.
Kadın ve erkek arasındaki çoğu iletişim sorunu bu sebepten oluşur. Kadın öfkesiyle kelimelerini sivriltir ve bu kelimeleri size Legolas gibi fırlatarak yavaş yavaş iletişimde alt metinlere doğru süzülürken bunu anlayamayan erkek yüklenir de yüklenir, yüklenir de yüklenir. Ve bazen bu yüklenme öyle bir boyuta gelir ki erkek kadına fiziksel şiddet uygular. Ve bu şiddet bazı ileri örneklerde kadının hayatını kaybetmesiyle sonuçlanır. Bunu ne yazık ki 2-3 güne bir duyuyoruz. Kadın ona şiddet uygulayacak erkeği, hatta onun canına kastedecek erkeği önceden ne yazık ki göremez. Her ne kadar biz erkekler için "Oğlum baksana kekoya, al. Sen gidip bu kekoyla çıkarsan bu da seni resmen öldürür işte. Adamın sağ kolunda canım anam, sol kolunda kuş yemsiz, şeker cigarasız uçmaz yazıyor. Ne bekliyorsun ki bu tipten?" Demek kolay olsa da iş o kadar kolay olmuyor maalesef. Kadın gerek ailesinden, gerek çevresinden, gerek babasından ilişkide kavgaların bu noktalara kadar gelebileceğini daha önce deneyimlememiş olduğu için tartışmanın sonucunda dayak yiyeceğini, hatta öldürüleceğini öngöremez. Ortalama bir kadın yine ortalama bir erkek için sinirlenir sinirlenir sonra siniri geçer diye düşünür. Asla erkeğin ona vuracağını, hatta onu öldüreceğini akıl edemez. Sevgilisi çok violent bir adam da olsa kadın sevgiliyiz biz, herkes elini kaldırır bana bir şey yapmaz diye düşünür. Kadın ne derse desin erkeğin yüklenmesi tamamen erkeğin eksikliğidir. Erkeklerin en büyük sorunlarından biri bir kadınla konuşurken bir erkekle konuşuyormuş gibi konuşmalarıdır. Kadının alt metinden konuşabiliyor olduğunu, yoğun şekilde imalar yapabildiğini hesaba katmazlar. Ve bundan dolayı kadının söylediği her şeyi duydukları gibi algılarlar. Ve hatta kadının söylediği çoğu şeyi de omuzlarına yüklenmiş toplumsal erkek rolü neticesinde onur ve gurur meselesi haline getirirler. Mesela bir çift düşünün. Para mevzusu yüzünden tartışıyor olsunlar. Ve kadın erkeğe bayağı ağır laflar ediyor olsun. Bu durumda erkeğin harbiden sinirlenmiş, bu kadar sinirlendiğine göre gözden kaçırdığım bir şey var galiba diye düşünmesi gerekir. Çünkü kadın Sen nasıl adamsın? Bir sözün bir sözünü tutmuyor. Ben de mal gibi her defasında sana inanıyorum. Salağım ben, salak. Derken aslında kaç defa bu borcu geciktirmeyeceğini söyledin. Bak avukat üçüncü kez bizi arıyor. Neden sözlerini tutmuyorsun? Sana güvenemeyecek miyim ben? Demeye çalışır. Bu tarz bir tartışmayı nasıl yöneteceğinizi iyi bilmeniz gerekir. Yoksa sağa sola vurmak, telefonu bilgisayarı kırmak, hatta kadına vurmak bir çözüm değil, sadece problemi derinleştirecektir. Bu tarz sorunları çözebilmek için her şeyi konuşabiliyor olmanız gerekir. Esnek olmanız gerekir. Alışık olmadığınız bir şeyi duyduğunuzda apışır kalırsınız. Ve bir kadınla konuşuyorken alışık olmadığınız şeyler duyma ihtimaliniz çok yüksektir. Çünkü kadınlar her şeyi konuşabilirler. Bir kadınla tartışıyorsanız ve tartışma gereksiz derecede yüksek bir şiddetteyse şunu düşünün. Tamam, bu tartışmanın bir alt metni var, belli. Çünkü bu konudan bu şekilde bir tartışma çıkmazdı. Aslında ne demeye çalışıyor? Acaba kıskançlık triplerine mi girdi? Yoksa kendi dünyasında yazdı, çizdi, oynadı ve buna inandı ve bu kurguyu gerçek sanıp beni mi haşlıyor? Ya da verdiğim bir sözü tutmadım mı acaba? Ya da arkadaşlarıyla bir sorun mu yaşadı? Birisinin dolduruşuna mı geldi? Ya da annesiyle mi tartıştı? Eğer bu düşüncelerden bir sonuç alamazsanız bu düşüncelerinizi ona açın. Ne oldu? Aslında ne canını sıktı? Deyin. Daralmışsın belli. Sana bir kahve getireyim, rahat rahat konuşalım. Deyin. Kızın odağını sizin üzerinizden başka bir noktaya çekin. Normalde kızmazdın sen böyle şeylere. Ne oldu hayatım? Sen gülüp geçerdin normalde böyle şeylere. Ne canını sıktı senin? Takılmazdın sen böyle şeylere. Deyin. Ne zaman gördün takılmadığımı be? İlk defa oluyor bu. Derse, seni tanıyorum canım, sen empati yapabilen bir insansın. Deyin. Empatiyle ne alakası var be, saçmalama. Derse, olur mu canım? Sen eğriyi doğruyu görebilen birisin. Ama bazen bir şeylere sinirlenip başka şeylere kızabiliyorsun. Ne oldu anlat bakalım. Deyin. Sen benimle dalga mı geçiyorsun be? Ne saçmalıyorsun sen? Derse, çözmeye çalışıyorum. Seninle konuşmaya çalışıyorum. Kötü mü yapıyorum? Senin yanında olmaya çalışıyorum hayatım. Deyin.
Bu mu senin benim yanımda olman? Derse, e ne var canım? Ne güzel soruyorum asıl derdini medeni bir insan olarak. Deyin. Sokarım senin medeniyetine derse, ben de sana sokarım, pardon deyin. Yani full manipülasyona oynayın. Kadınla tartışmak, çerçeve savaşı yapmak demektir. Onun attığı çerçeveye ya ne alakası var ya ya da al işte falan der sıçarsın. Ya da ben şu şu şu, şu sebepten dolayı böyle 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 yaptım falan dersen sıçarsın. Onun çerçevesine girmiş olursun. Ve onun çerçevesine bir kere girdikten sonra ne dediğinin hiçbir önemi yoktur. Tartışırken kadının çerçevesine girmeyin. Öyle bir çerçeve atın ki hem sizi korusun, hem onu incitmesin, hem onu okşasın, hem de sorunu çözsün. Bunun için de kız arkadaşınızla tartışırken sanki o sizin kızınızmış gibi düşünmeye çalışın. Sanki kızınızla tartışıyormuş gibi düşünün ve küçük bir kıza vereceğiniz tepkileri vermeye çalışın. Bu mindsetle daha çözümcül, daha yumuşak çerçeveler atacaksınız. Ve onun her saldırısını yumuşattığınız için o daha da sinirlenecek. Ama tamam sus falan deyip bu sefer o konuyu kapatmak isteyecek. Eğer bir kadına laflarından ötürü elinizi kaldıracak boyuta gelirseniz oradan direkt uzaklaşın. Ve söylediği şeylerin sizle bir alakası olmadığını düşünün. Karşınızdaki kişinin bir kadın olduğunu, bir erkek arkadaşınız olmadığını hatırlamaya çalışın. Bir kadına el kaldırmak düpedüz duygusal zayıflıktır. E ama abi bana sen nasıl adamsın, senin gibi adam olmaz olsun dedi. E kardeşim sen de tutamayacağın sözler verme. Ya da aldığın bir kararı unutma bir zahmet. Ya da onun yanındayken bazı şeylere dikkat et bir zahmet. Cinselliğe gelince hiç sesin çıkmıyor ama olay çerçeve savaşı yapmaya gelince kaçacak delik arıyorsun. Bir kadın gerçekten boşuna seni darlıyor olsa buna sinir yapmazsın. Harbiden rahatsız lan bu der ve geçersin. Ayrıca hiçbir şey bir kadını öldürmeye sebep olamaz. Bir kadını öldürmeyi gerektiren sebep olarak sunacağınız her şey eğitimsizliğiniz ve zayıflığınız olacaktır.
Bir kadını öldüren beta bile değildir. Çünkü bir beta bir kadına belki bir alfadan bile daha çok değer verir. Bir kadını öldüren kişi en katmerli betadan bile daha zayıf ve korkaktır.